Bipolar bozukluk nedir? Nasıl tedavi edilir? Bireylerin yaşamında belirli dönemlerde depresyon, diğer zamanlarda ise enerjinin, uykusuzluğun ve hareketliliğin arttığı manik dönemlerle seyreden yaygın bir ruhsal hastalıktır. Belirtileri nelerdir? Depresif dönemde uyuma güçlüğü, iştahsızlık ve intihar düşünceleri olabilir. Aşırı neşeli ve coşkulu hissetme, özgüvende artış, uyku ihtiyacında azalma, hızlı konuşma, çok para harcama, cinsel dürtülerde artış, alkol ve uyuşturucu kullanımı, sabırsızlık, uygun olmayan davranışlarda artış. Bipolar bozukluğun tedavi yöntemleri nelerdir? En önemli faktör hastanın atak dönemlerinin gözlemlenmesidir. Tedavi genellikle ilaç tedavisi ve psikoterapinin bir kombinasyonunu içermektedir. Bizi takip etmeyi unutmayın.